Evet arkadaşlar, bu Ezgi Mola'da kalmıştık biliyorsunuz yayın kesilmeden
Ekibimizin temsil.
Ezgi Mola çok güzel bir şey söylemiş.
önce. Ben onu çok şık buldum.
Tabii canım.
Kıyafetini de çok şık buldum.
Ben de çok dişi buldum.
Şimdi
Gerçekten çok dişi buldum.
çok dişi değil mi? Yani çok...
Ve gecenin en şık kadınlarından biriydi bana göre.
Ya şu...
Ölçülü bir dekoltesi vardı bu arada, onu söyleyeyim.
Yalnız bütün kadınlar böyle bir kendinden konuşturabilecek gibi giyinmişlerdi.
Bence kendilerini rezil edecek derecede giyinmişler.
Ama açık ama kapalı, yani açıklıktan bahsetmiyorum. Bir izleyelim, videomuz var. Onun üzerine de tek tek konuşalım aslında isterseniz.
Olur, konuşalım canım.
Evet arkadaşlar hazırlıyorlar ve ekrana geliyor.
Herkes çok özene bözene giyinmiş, gayet de güzel, gayet işte kendine yakıştırmış, takmış, takıştırmış.
Evet. Zaten her sene bu altın kelebekte biri patlar ama bu sene öyle çok patlayan biri yok.
Ben adaylar arasında olmama rağmen gitmedim.
Şimdi ödüllere geleceğiz tabii de geçen hafta kılık kıyafet konusunda konuştuk.
Türk Halk Müziği. Evet.
Dedim ki böyle geceler için insanlar modacılarıyla ortak fikirler halinde. Çünkü bu gece herkesin yarıştığı bir gece. Sadece ödül aldıkları bir gece değil. Aynı zamanda da gündem olabilme savaşı bu.
Tabii.
Evet.
O yüzden herkes en cesur, en görkemli, en havalı ve aynı zamanda sadece sanatçıların değil, sanatçıları giydiren modacıların da geçiş töreni bu.
Gövde gösterisi.
Tabii. O yüzden Avrupa'da bir sene önceden mesela Cannes Film Festivali'ne gidecek olanlar ya da ne bileyim işte Hollywood'daki akademi ödüllerine gidecek olanlar bir sene önceden başlarlar. Ya dünyadaki çok önemli bir markayla çalışırlar ya da iyi bir modacıyla o gece ön plana çıkmak için. Kimileri çok cesur derin yırtmaçlarla yapar, kimileri farklı kıyafetlerle yapar. Dün akşam sosyal medyada paylaşılan fotoğraflara baktığımda güzel kıyafetler var. Yine hanımlar derin bacak dekoltelerini sergileyerek kıyafetler giymişler.
Ama bir Melis Sezen çıkmadı.
Melis burada yoktu ondan.
<laughs> Yoksa çıkar mıydı diyorsun.
O yoksa çıkardı. Güzeldi. Bazı kıyafetler çok abartılı ama güzel kıyafetler vardı.
Miami'de o şu anda. Cansu Dere ile beraber.
Hoş kıyafetler vardı.
Bak bu kız kim bilmiyorum ama güzelmiş.
Sadece geceyle ilgili bir serzenişim var.
Zeynep Bastık.
Sanıyorum davetiyeleri Eminönü'ndeki Yeni Cami'nin önünde dağıttılar.
Yok önceki. Neydi adı?
Oradan davetiye alan herkes gitmiş.
Ha.
Yani o orada şeyler var ya böyle buğdaycılar var, kuşlara falan atıyorlar. Bunlar da herhalde orada şey yaptılar davetiyeleri.
Şimdi geçen
Geçiyordum, geçiyordum uğradım olmuş yani.
sene bildiğim kadarıyla bu işi çok kapıda çok sıkı tuttular ve giden insanların neredeyse %40'ı geri dönmüştü. Çünkü davetsiz, davetiyesiz gidip girebiliyorlardı şimdiye kadar.
Geçen sene.
Ama geçen sene bunu çok sıkı tuttular. Burada da bence tam tersi oldu.
Duyan gitti mi?
Yani herkes geçen seneden dolayı, çünkü salon boşmuş. Bildiğim kadarıyla yarısından fazlası boşmuş salonun.
Evet. Ben bir süre baktım. Evet, bir kısmı boştu.
O yüzden geçen senenin korkusundan demek ki insanlar bu özellikle işte otel fareleri dediğimiz insanlar gitmeye korktular demek ki.
Gidip geri dönmüş olabilirler.
Ama dediğin gibi davetiye konusu bir facia. Yani öyle isimlerde davetiye paylaştılar, davetiye gördüm ki ben. Yani akla hayale gelmez. Yani şu masada bile bizle birlikte hani oturmaya oturtturamayacağımız insanları sanatçı diye orada davet etmişler. Ve davetiyelerini paylaştılar bunlar. Yani davetsiz girenlerden de değil.
Gecenin en şık çifti
Petek Dinçöz.
Zeynep Bastık'la Ediz'di.
Petek
Ediz değil mi?
Çok güzeldiler.
Dinçöz de çok güzeldi. Yok, Petek de çok güzeldi hakikaten.
Hayır, bireysel geleceğiz şimdi.
Ha.
Bireysel ama yani güzel, güzel, güzel öyle mi?
Hayır, hayır, çift olarak da çok güzellerdi onlar da. Çok şıklardı.
Evet, Petek Petek çok çok güzeldi, çok şıktı.
Tabii böyle gecelerde erkeklerin çok fazla yapabileceği bir şey yok. Yani smoking, klasik. Birini diğerinden ayırma şansımız yok. Geceye damga vuran her davette olduğu gibi burada da hanımlar. Yani hep hanımlar ön plana çıkmış.
Evet, Ezgi güzel mesela. Ezgi çok hoş.
Mesela Gülşah Saraçoğlu'nu gördüm. Moda dünyasında rüzgar estiren, herkesi böyle yere göğe sığdıramayan kadın son derece sade böyle payetli bir elbiseyle katılmış mesela.
Hayır ve yani onun sosyal medyada paylaştığı öyle resimler var ki yıkılıyor yani böyle hani şu, evet.
Ya onu söylemiyor abi ya, yaptığı kıyafetler, giydiği kıyafetler falan
Bu kız kim?
Çünkü kendisi de diktirdiği ve götürdüğü insanlar olduğu için onların önüne geçmek
Afra Sancak Tutan.
Kahverengi
olabilir bak.
istememiş.
kıyafetli.
Galiba o.
Doğru fikir olabilir.
Göremedim tam ama.
Yani neticede siz bir modacıysanız ve o ödül
Kıyafeti güzel onun mesela.
Bengü.
gecesine de kıyafet hazırladıysanız, ama ben de şunu söyleyeyim, farklılık ve marjinal olacağım diye soytarı olanlar da olmuş, kusura bakmasın.
Bengü'nün kıyafeti çok güzel.
Ama sırf orada marjinallik adı altında kendimi göstereceğim diye palyaçoya dönenler var. Ben mesela kıyafetini hiç beğenmediklerimden bir tanesi, hani tarzdır konuşulursa da Demet Özdemir fiziği bu kadar düzgün bir kız, bayram şekeri gibi giyinmiş.
O konuya geleceğiz. Ayrıca bir bandı var Demet Özdemir'in.
Ha yani onu mu?
Şimdi girebiliriz aslında.
Tamam. Şunu söyleyeyim o zaman.
Ben şimdi şu davetiye işine bir gireceğim de o yüzden.
Mesela Ebru Yaşar. Ya bu kadar proporsiyonu düzgün, Bu kadar güzel vücudu olan bir kadının Kırkpınar yağlı güreşlerine gidenlerin taktığı kemer gibi bir büstiyerle gelmesi fecaatti bana göre, hiç yakıştıramadım. Neticede ödül törenine zaten toplasanız kaç tane ünlü var şu anda? Basın danışmanı, halkla ilişkiler uzmanları, PR şirketleri ve menajer dışında ve onların aileleri dışında inanın bana sanatçı sayamazsınız ya. Şu ödül törenindeki koltukların boşluğu, kusura bakmasınlar ama gazetecileri de küstürmüşler. Efendime söyleyeyim, bari halka açsaydınız, hiç olmazsa halktan gelenler olsaydı yine bir farklılık yapardınız. Hiç ünlü yok. Küstürmüşler camiadaki herkesi. Kimse ödüle kıymet vermemiş.
Arkadaşlar küstürmemişler, küstürmemişler.
Alsam da olur. Bence küstürmüşler.
Onlar kendince filtre yapmışlar.